Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere Kur'an-ı Kerim'de nazil olan ilk emirden, yani oku emrinden bahsedeceğim. Bundan önceki bir programımızda oku emrinin anlamından bir nebze bahsetmiş idik. Fakat bu oku emrinin derinliklerine tam olarak girememiş idik. Bu programda o emrin derinliklerine biraz girmeye çalışacağız. Değerli izleyiciler, ikra, oku anlamına geliyor. Yani e, başka bir e, anlama gelmiyor. Ama buradaki oku emri çok daha geniş kapsamlı bir emirdir. Bu oku emrine bir nevi e, ikra manasına yakın bir şekilde yeni bir anlam daha e, getirildi. Yani daha önce oku denildiği zaman ya yazılı bir metini okumak veyahut da e, ezbere bilinen bir şeyi dil ile ifade etmek anlamına geliyordu. Bir defa okuma denildiği zaman e, bunun ağızla, dil ile ifadeye dökülmesi anlamına geliyor. Bu dökülme de ya bir kağıttan okuyarak ya da ezbere bilinen bir şeyi e, telaffuz ederek meydana gelir. Bugün e, oku kelimesi e, biraz da yorum anlamına geliyor, yorumla. İşte e, bu olayı iyi okumak lazım deniyor. Bu olayı iyi okumak lazım. Aslında geçmişte kullandığımız şekliyle kullansak okuma ifadesini burada kullanılmaması gerekiyor. Yani çünkü olay okunmaz. Olay görülür. Olay müşahede edilir. Olay yorumlanır. Olay yorumlanır. Olay e, sebeplerine ve sonuçlarına göre e, idrak edilmeye, anlaşılmaya çalışılır. Bugün işte e, olayı okumaya çalışıyorum dediği zaman bir kişi, esasen ben bu olayı anlamaya çalışıyorum. Sebebi nedir? Neden böyle bir sonuca varılmıştır? Neden bu olay o sonuçlar neticesinde teşekkül etmiştir? Ve bunun da sonuçları ne olabilir? Bunları anlamaya çalışıyorum. Ee, ve e, yapılan bu e, olayı değerlendirmeye çalışıyorum anlamına geliyor. Yorumlama, anlama, değerlendirme e, anlamında kullanıyoruz bugün.
Kur'an-ı Kerim'de de ikra kelimesinin yaklaşık olarak bu anlamda kullanıldığını söyleyebiliriz. Neden bu anlamda olduğunu söyleyebiliriz? Çünkü oku emri birinci olarak iktizai anlam itibariyle okuma yazmasını önce öğren sonra oku anlamına gelir. Çünkü eğer yazılı bir metinden okuma yapacaksak o takdirde önce okuma yazmayı öğreneceğiz, ondan sonra okuyacağız. Efendim işte birisi gelip e, şu tahtalardan bir masa yap dese, eğer siz masa yapmasını bilmiyorsanız o zaman önce masa yapmasını öğren ve bu tahtalardan bir masa yap anlamına gelir bu. Yani e, bu tahtalardan bir masa yap e, cümlesinin önünde söylenmeyen bir cümle var. O da nedir? O da önce masa yapmasını öğren ve sonra bu tahtalardan bir masa yap demek olur. Şimdi e, böyle iktizai bir anlamı da olduğu halde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu emir geldiğinde okuma yazma bilmiyordu. Okuma yazmasını bilmeyen bir kişiye bu emir verilmişti. E, bu emir eğer böyle bir metinden oku şeklinde e, o anlama geliyorsa Peygamber Efendimizin okuma yazmasını e, öğrenmesi gerekiyordu. Ama hayatı boyunca da öğrenmedi. Demek ki buradaki okumadan maksat sadece yazılı bir metin üzerinden oku. Hani biz sana bir takım ayetler indireceğiz. O ayetleri kağıtlara yazacaksınız. Bir takım yerlere yazacaksınız. Oradan bu ayetleri okuyacaksınız. Öyle bir okuma anlamında değil bu. Ya nasıl bir okuma anlamında? Bu biraz e, varlığı anlama anlamında. Çünkü Cenab-ı Allah diyor ki İkra bismi rabbikellezi halak. Oku. Ama nasıl okuyacaksın? Yaratan Rabbinin adıyla oku. Hasreten orada B harfi ceri fevkalade büyük önem taşıyor. O ikra kelimesinin anlaşılması bakımından B harfi ceri büyük önem taşıyor. Şimdi e, B harfi ceri Arapçada iki anlama gelir. Bir e, ilsak anlamına geliyor. Böyle yapışmak, e, bitişik olmak anlamına geliyor. Bir de baziyet anlamına geliyor. Yani bazı bir kısım anlamına geliyor. Genel olarak bu iki manadan birisine gelir. Ve burada ilsak, yapışma, yapıştırmak anlamına geliyor. Böyle bitiştirmek, bitişik olmak anlamına geliyor. Ee, şimdi Kur'an-ı Kerim'de e, başka emirler de var. O B harfi e, cer ile birlikte kullanılan. Mesela e, birkaç tanesini ifade edeyim. Ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. E, hakkı e, tavsiye ederler. E, bu Asr suresinde vel asr, asra yemin olsun ki innel insane lefi husur, şüphesiz insanlar zarardadır. İllellezine amenu ve amilus salihat, ancak iman eden ve salih amel işleyenler hariç. Ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr, ve e, hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler hariç. Şimdi burada ve tevasav bil hak, o hakkı tavsiye edenler. Yani e, tavsiye ile hak böyle birbirine bitişik vaziyette. E, şimdi e, tavsiye bir tarafta, hak bir tarafta olmaz. Tavsiye bir tarafta, hak bir tarafta olmaz. Siz hakkı tavsiye ettiğiniz zaman o ikisi birbiriyle bitişir. Ve ve tevassav bis sabır, sabrı tavsiye edenler. Ee, şimdi o tavsiye ile sabır e, birbirine bitişiktir böyle. Onları birbirinden ayırmak e, mümkün değildir. Veyahut da başka bir e, ifadeyle mesela amentu billahi diyoruz. Allah'a iman ettik. E, mesela bu amentullâhe şeklinde de belki ifade edilebilir. Ama Arapçada öyle ifade edilmez. Yani e, Türkçe gramer kurallarına göre bir nevi amentullâhe, Allah'a iman ettim desek e, yeterli olabilir gibi. Ama e, Arapçada bu harflerin fevkalade önemi vardı. Amentu billahi. E, Allah'a iman ettim. Yani imanla Allah arasında başka bir vasıta yok. E, imanla Allah arası adeta birleştirilmiş oluyor. E, imanla Allah arasına e, bir kişi Allah'a iman ettiği zaman o araya başka birisi girmez. İmanla e, Allah arası tamamen böyle bitiştirilmiş olur. Tamamen bitiştirilmiş olur. Veya mesela kötülük anlamında in, innen nefse le emaratun bis-su'i. Şüphesiz emir, şüphesiz e, nefis kötülüğü emredicidir. Kötülüğü emredicidir. E, yani nefis açısından, nefis açısından kötülükle emir e, adeta aynı şeylerdir. Bitişik şeylerdir. Birbirinden ayrılmazlar. Onlar birbirinden ayrılmazlar. Nefis ne yapar? Kötülüğü emreder. Yani nefis dediğiniz zaman e, Öz- özellikle nefsi emmare açısından e, söylediğimiz zaman, yani kötülüğü ondan e, hariç tutamazsınız. Kötülük başka, o başka şey diyemezsiniz. Nefsi emmare ile kötülük böyle bitişiktir. İşte şeytan dediğiniz zaman e, şeytanla iyiliği yan yana getiremezsiniz. Şeytan dediğiniz zaman kötülükle şeytan birbirine bitişiktir, beraberdir onlar. E, o yüzden işte amentü billahi denilir veya besmele çekilirken Bismillahirrahmanirrahim denilir. Yani orada fiil hasfedilmiş. Yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım diyoruz. Ve e, Cenab-ı Allah'ın isimleriyle e, kendimizi böyle birleştiriyoruz, yapıştırıyoruz adeta. Şimdi burada da okuma ne ile ifade edilmiş? B harfi ceriyle ifade edilmiş. İkra bismi rabbikellezi halak. Yaratan Rabbinin e, e, adıyla oku. İkra bismi rabbikellezi halak. Yaratan Rabbinin e, adıyla oku. Yani e, okuma neye bitişik olacak? Okuma neye bitişik olacak? Okuma Cenab-ı Allah'ın herhangi bir ismine bitişik olacak. Yani e, siz okuma yaptığınız zaman, siz okuma yaptığınız zaman mutlaka e, yaratan Rabbi hatırlayacaksınız. Ya onun Rezzak olduğunu, ya Halik olduğunu, ya Gafur olduğunu, ya Rahman, Rahim olduğunu, e, veyahut da Cebbar, Kahhar olduğunu, veyahut da Aziz olduğunu hatırlayacaksınız. Yani okuma size böyle bir neticeyi vermiş olmalı. Dolayısıyla buradaki okuma, buradaki okuma e, öyle yazılı kağıtta olan bir şeyi okuma değildir. Veyahut da ezbere bildiğiniz bir şeyi bir nevi teybi açıp da o teybin e, kaydettiği şeyi okuması gibi bir okuma değildir. Bu okumada mutlaka bir anlamı olacak. Bir anlama, bir idrak olacak, bir derk etme olacak. Ve bu okumada mutlaka e, bir tefekkür olacak, bir düşünce olacak. Esasen e, ikra kelimesinde böyle bir anlam da var. Şimdi aynı kökten gelen başka bir takım kelimeler de var. Mesela kariye, köy anlamındadır, şehir anlamındadır, insanların oturduğu yer anlamındadır. Şimdi e, neden e, insanların oturduğu yere kariye demişler? Çünkü insanlar bir yerde toplanıyorlar. Bir yerde toplanıp orada e, sakin oluyorlar. Orada e, gecelerini, gündüzlerini geçiriyorlar. Orada ikamet ediyorlar.
Ee, insanların bir yerde toplandığı, toplanması açısından, yani insanların toplanıp sakin oldukları, ikamet ettikleri yer anlamında kariye denilmiş. Orada bir e, toplanma olayı var. Yani bu ikra kelimesinin e, bir anlamı da e, toplama anlamına geliyor. Toplama. E, Kur'an-ı Kerim'in de bir adı oradan geliyor. Yani e, Kur'an aynı kökten geliyor. Kara e kökünden geliyor. E, yani bir araya toplanmış. Ne toplanmış bir araya? E, sureler toplanmış, ayetler toplanmış, Allah'ın emirleri toplanmış bir araya. Böyle dağınık bir şekilde bulunmuyorlar. Bir arada bulunuyorlar. Bir arada bulunuyorlar. Sonra mesela e, kadınların aybaşı haline e, Kur'an-ı Kerim'de e, kuru ifadesi e, tekil itibariyle e, kuru e, e, kar kelimesi geçiyor. Ki bu kelime de e, e, rahimde bir nevi o boşalacak, boşalmadan önce kanın toplanması anlamına geliyor. O boşalacak kanın boşalmadan önce orada toplanması anlamına geliyor. Böyle bir e, anlamı var kar kelimesinin. Dolayısıyla e, kar kelimesinde böyle bir toplama, birleştirme, buluşturma gibi bir e, anlamın da olduğunu ifade ediyoruz. E, şimdi okumada da böyle bir anlamın olması gerekiyor. Ve e, İkra bismi rabbikellezi halak denildiği zaman da bu emirde böyle bir anlam var. Yani nasıl bir anlam var? İkra, oku. Ama nasıl okuyacaksın? Bismi rabbikellezi halak. Yaratan Rabbinin adıyla okuyacaksın. Yaratan Rabbinin adıyla okuyacaksın. Yani e, neyi okuyorsan oku. Ne üzerinde düşünüyorsan düşün. Neyi hatırlıyorsan hatırla. Neyi tezekkür ediyorsan, tedebbür ediyorsan et. Ama mutlaka bu okuduğun, bu düşündüğün, bu tefekkür ettiğin şeylerin Cenab-ı Allah ile olan irtibatını sağla. Ee, yaratıcının o olduğunu mutlaka hatırla. O iki şeyi birbiriyle birleştir. Yani sen yaratılansın, o şeyi yaratan ise Allah'tır. Ve e, o yaratan ile kendin arasında bir irtibat kur. Ve e, başka bir anlamda e, bu irtibatı bir nevi e, illet sebep E, sebep sonuç ilişkisine göre kur anlamına geliyor. Yani öyle sadece işte e, dağa bakıp bu dağdır deme. Sadece ağaca bakıp bu ağaçtır deme. Sadece insana bakıp efendim bu insandır deme. Sadece semaya bakıp, aya bakıp, güneşe bakıp bu semadır, bu güneştir, bu aydır deme. Sadece otlara bakıp efendim bu ottur deme. Ee, iyi bil ki e, sen talimi esma üzere yaratıldın. Yani e, sana eşyanın mahiyetini anlama, sebep sonuç ilişkisine göre e, bu şeyi kim yaptı sorusunun cevabını verebilecek bir özellikle sen yaratıldın. Ve dolayısıyla e, sen mesela bir ağacı görüp de e, eğer bu ağacın senin dahi yapamadığın çok mükemmel şeyleri yaptığını görüyorsan, o ağacın yapmış olduğu şeyleri o ağaca verme. O ağaca mutlaka bu işleri yaptıran birisinin olduğunu, o ağacının da bir halıkı, bir yaratıcısı olduğunu düşün. Bütün okumalarını ona göre yap. Her ne bilgi sahibi oluyorsan, o bilgi sahibi olduğun her şeyde Allah'a bir yol bul, yaratıcına bir yol bul. Sebep ve sonuç ilişkisine göre her şeyde mutlaka yaratıcıyı bulman lazım anlamına geliyor bu. Ve e, Cenab-ı Allah insan, insana da bu özelliği vermiştir. İkra bismi rabbikellezi halak, halakal insane min alak. Ve o halakal insane min alak da derken, yani insanı böyle ilk bakıldığında insanın nefret ettiği, ellemekten hoşlanmadığı, eğer ellemişse hemen gidip böyle ellerini yıkayıp temizlemeye çalıştığı bir hasis şeyden yarattı. Ve işte insanı böyle hasis bir şeyden yaratıp da ona mükemmel bir varlık veren o yaratıcıyı her şeyde görmelisin. Her şeyle o bismi, onun ismiyle bir e, alaka kurmalısın. Onunla yapışmalısın şeklinde bir emir var. Yoksa buradaki emir sadece öyle e, yazılı olan bir metni oku ya da ezberlediğin bir metni oku anlamına gelmiyor. Daha geniş anlamda bu metin her neyi görüyorsan o şeyde yaratıcıya bir yol bul anlamına geliyor. Çünkü sen e, o yolu bulabilecek bir fıtratta, o yolu bulabilecek bir özellikte yaratıldın. Dikkat et, başka hiçbir varlık eline kalem alıp yazmayı bilmiyor. Ve işte senin Rabbin sana eline kalem alıp yazmayı da öğretti.
Bu özellik e, insana mahsus yüce bir özelliktir. Ve bu özelliğinle e, seni yarattı. Yaratılışını ve yaratanını bil anlamına geliyor bu ayet-i kerimeler. Böyle anlaşıldığı takdirde e, ilk inen ayetlerin ne kadar önemli olduğunu, hem insanın fıtratına işaretlerde bulunduğunu, hem insanın yüceliğine işaretlerde bulunduğunu, hem insanın bilgi vasıtasıyla yüceleceğine ve kemale ereceğine işaretler olduğunu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de eğer kendisi yücelmek istiyorsa onun da ancak bu tefekkürü hal ile yüceleceğini, yükseleceğini ona emretmiş bulunuyor Cenab-ı Allah. Yoksa kağıt üzerinde yazılı olan bir şeyi okuma anlamında değildir. Öyle zaten anlamadığından dolayı ömrü boyunca da e, bizim gibi okuma yazma ihtiyacını da hissetmedi, okumasını da öğrenmedi. Ama e, en yüksek, en yüce tefekkür sahibi oydu. Cenab-ı Allah'ı e, en iyi tanıyan, en iyi bilen oydu ve İkra bismi rabbikellezi halak, halakal insane min alak emrinin en yüce muhatabı her zaman elbette ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmuştur. Bizler de e, onu örnek alarak o okumayı mümkün olduğu kadar bizi Rabbimize götürecek bir şekilde yapmamız gerekiyor. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.